Bugünkü videomuzda sizlerle Portekiz'i ve İspanya'yı da kapsayan Endülüs Emevi Devleti'nden konuşacağız. Endülüs Emevi Devleti'ne geçmeden önce şehrin fethedilmesinde önemli katkıları olan Tarık bin Ziyad'dan bahsetmekte fayda var. Tarık bin Ziyad, Endülüs'te İslam hakimiyetini sağlamış Berberi asıllı Emevili bir komutandı. Cebeli Tarık Boğazı'nın adı da Tarık bin Ziyad'dan gelmektedir. İspanya'daki Vizigot Krallığı'nın son kalıntılarının arasındaki karışıklık ortamında İspanyol Yahudileri ve bazı Vizigot yöneticilerinin daveti üzerine İspanya'ya yedi yüz on bir yılında çıkarak önemli birçok şehri alan komutandı. Genel olarak Kuzey Afrika'da yaşayan bir Berberi ailesinden olduğu, Kuzey Afrika'nın fethi döneminde İslam orduları tarafından esir alındığı ve serbest bırakıldıktan sonra Emevi valisi Musa bin Nusayr hizmetine girdiği kabul edilmektedir. Kökeninin İranlı ya da Arap olduğu yönünde iddialar bulunmaktadır. Musa bin Nusayr'ın komutasında Tanca ve Ceuta'nın fethine katılmıştır. yedi yüz sekiz yılında Tanca valisi olan Tarık bin Ziyad, Endülüs'ün fethine kadar bu görevde kalmıştır. İspanya'daki karışıklıklardan istifade etmek isteyen Musa bin Nusayr, Tarık bin Ziyad'ı yedi yüz on bir yılında yedi bin kişilik bir kuvvetle İspanya üzerine görevlendirdi. yedi bin kişilik ordusu ile Cebeli Tarık Boğazı'nı geçen Tarık bin Ziyad, İspanya'ya çıkar çıkmaz gemileri yaktırarak askerlerinin geri dönme umudunu kırdı. Tarihe göçen şu sözleri orada askerlerine söyledi. Arkanızda düşman gibi bir deniz, önünüzde deniz gibi bir düşman. Nereye kaçacaksınız? Vallahi sizin için ancak sadakat ve sabır kalmıştır. Düşmanın silahı, teçhizatı ve erzakı boldur. Sizin silah olarak ancak kılıçlarınız, erzak olarak da düşmanın elinden sahip olabileceğiniz yiyecekler var. Daha sonra Certea, Algeciras kalelerini aldıktan sonra Vizigot kralı Rodrigo'nun asker toplayıp üzerine geldiğini haber alınca Musa bin Nusayr'dan yardım istedi. Gelen beş bin kişilik yardım kuvvetiyle birlikte Rio Barbeta'da Rodrigo'nun ordusuyla karşılaştı. Tarık bin Ziyad, Guadalete Muharebesi olarak da bilinen savaşta Vizigot kralını ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu başarının ardından Musa bin Nusayr da on bin kişilik bir kuvvetle İspanya'ya geçti. Onun başarılarını da kıskandığı için daha fazla ilerlememesini buyurdu. Ancak Tarık bin Ziyad ortamın müsait olduğunu düşünerek harekatına devam etti. yedi yüz on iki yılında Toledo'yu ele geçirdikten sonra Cordoba, Archidor ve Libre kentlerini de ele geçirdi. Toledo'da Musa bin Nusayr'ın ordusuyla buluşan Tarık bin Ziyad, emirlerini dinlemediği gerekçesiyle askerlerin önünde Musa bin Nusayr tarafından azarlandı. Ertesi yıl İslam orduları Zaragoza, Aragon, Leon, Lleida kentlerini ele geçirdi. İspanya'nın fethinden sonra Musa bin Nusayr burada bazı komutanlar ve askeri birlikler bıraktı ve yedi yüz on dört yılında Şam'a döndü. Yanında götürdüğü Tarık bin Ziyad'ı Halife Hişam'a şikayet etti. Halife yaptığı araştırmada İspanya'nın gerçek fatihinin Tarık bin Ziyad olduğunu öğrendi. Onu cezalandırmadı fakat ülkesine de geri göndermedi. Tarık bin Ziyad ölümüne kadar Suriye'de yaşadı. İspanya'nın Müslüman olmasında önemli hizmetlere geçen Tarık bin Ziyad'a değindikten sonra Endülüs Emevi Devleti'ne geniş olarak değinelim.
Emeviler yedi yüz on bir yedi yüz on iki yıllarında Velid bin Abdülmelik döneminde Pirenelere kadar Endülüs adını verdikleri İspanya topraklarını taht kavgaları ve Yahudilerin Hristiyanlaştırılması politikaları yüzünden iyice zayıf düşen Vizigotlardan aldı. Endülüs yedi yüz elli yılında yıkılıncaya kadar Emevi Devleti'nin hakimiyetinde kaldı. Bölgenin yönetimi Şam'daki Emevi halifesi veya Emevilerin Kuzey Afrika valisi ya da Endülüslü askerler tarafından belirlenen valilerce yürütüldü. Abbasilerin elinden kurtulan Halife Hişam bin Abdülmelik'in torunlarından Abdurrahman bin Muaviye yedi yüz elli beş yılında Endülüs'e geçmeyi başardı. Abdurrahman orada Kayslar dışında Yemenlerin, Berberilerin ve Mevalı denilen Arap olmayan Müslümanların desteğini sağlayarak Ceziretül Hadra, Çezune, İsbiliye ve İlbiriye'de hakimiyet kurdu. Ardından Kurtuba'ya dönerek yedi yüz elli altı yılında kendisini bağımsız emir ilan etti. Abdurrahman bin Muaviye otoritesini sağlamlaştırmak için öncelikle iç karışıklıkları sona erdirmeye çalıştı. Abdurrahman karşısında yenilgiye uğrayan Vali Yusuf el-Fihri onun emirliğini tanımadığı için mücadelesinden vazgeçmemişti. Ayrıca Yemenliler ve Berberiler de Abdurrahman'ı cephe almışlardı. İki tarafın da amacı iktidarı ele geçirme arzusuydu. Kays kabilesi baştan beri ona karşıydı. Diğer yandan Abbasiler de devlet kurmasını engellemek için karşıt grupları desteklemekteydiler. Abdurrahman gruplar arasında dengeli bir siyaset takip ederek kuruluş aşamasında olan devletin yıkılmasını önleyebildi. Ordusunu Kuzey Afrika'dan getirttiği Murtezika adı verilen paralı askerlerden ve Abid adı verilen harp esirlerinden oluşturdu. Abdurrahman bin Muaviye yedi yüz seksen sekiz yılında öldüğünde yerine geçen oğlu birinci Hişam'a iç çekişmeleri önemli ölçüde azalmış, gözünü dış politikaya çevirmiş bir devlet bıraktı. Dindar bir kişiliğe sahip olan birinci Hişam'ın uygulamalarında dinin ve din adamlarının özel bir önemi vardı. Bu nedenle o Maliki mezhebine resmiyet kazandırdı. Din bilginlerini devlet yönetiminde etkin bir konuma getirdi. Onun döneminde yerli halktan Müslüman olanların sayısında hızlı bir artış yaşandı. Bu kimseler tarihte Muvalledun adıyla anılmaktadır. yedi yüz doksan altı yılında ölen birinci Hişam'ın yerine birinci Hakem emir oldu. birinci Hakem'in yönetiminde ulemaya babası gibi bir ayrıcalık tanımaması ve dini konularda onun kadar duyarlılık göstermemesi, ulemanın önderliğinde Muvalledun denilen kesimin ayaklanmasına yol açtı. Arap ve Berberi ayaklanmaları da buna eklenince ülkede yeniden barış ve güvenlik tehlikeye düştü, sınır güvenliği zayıfladı. Birinci Hakem'den sonra sekiz yüz yirmi iki yılında emir olan oğlu ikinci Abdurrahman ülkenin istikrar ve güvenliğinin korunmasına büyük önem verdi. Ülke ekonomi ve uygarlık alanında büyük ilerlemeler kaydetti. Abbasilerden yararlanılarak idari yapılanmaya gidildi. Bu dönemde İslam dini bölgede daha da yayıldı. Muvelledun denilen Müslümanların sayısı çokça arttı. Resmi dil olan Arapça Hristiyanlar tarafından bile tercihli dil haline geldi.
dokuz yüz elli ikide ikinci. Abdurrahman'ın yerine geçen oğlu Muhammed ilk yıllarda barış ortamını koruyabildi. Ancak daha sonra önü alınamayan ayaklanmalar baş gösterdi. Muhammed'in sekiz yüz seksen altı yılında ölümünden sonra emirlik makamına geçen Münzir ve Abdullah dönemlerinde de etkilerini artırarak sürdü. Merkeze bağlı olmakla birlikte bağımsız hareket eden devletçikler ortaya çıktı. Endülüs Emevi Devleti'nin buhranlı dönemi dokuz yüz on iki yılında üçüncü. Abdurrahman'ın başarılı yönetimiyle sona erdi. İsyancıların üzerine giderek on yılı aşkın bir süre ülkede yeniden birlik ve beraberlik sağlandı. Ülkesinde istikrarı sağladıktan sonra İspanyol krallarının yanı sıra Fatimilere karşı da mücadele etmeyi planlayan üçüncü. Abdurrahman, onlar karşısında siyasi bakımdan aynı düzeyde bir mücadele yürütebilmek için dokuz yüz yirmi dokuz yılında halifeliğini ilan etti. Böylece Endülüs Emevi Devleti'nde halifelik dönemi başlamış oldu. üçüncü Abdurrahman halife unvanıyla Fatimiler ve İspanyol krallarına karşı askeri faaliyetlerini başlattı. Başarılar elde etti. Ülkedeki kabilecilik anlayışının kırılmasını sağladı. Ekonomik refah düzeyini yükseltti. dokuz yüz altmış bir yılında öldüğünde yerine geçen oğlu ikinci. Hakem, babasından devraldığı güçlü devlet mirasını geliştirerek yoluna devam etti. Bu mirası ilim ve sanat alanında yaptığı katkılarla ülkenin medeniyet düzeyini yükseltti. Endülüs İslam medeniyetinin en gözde devleti haline getirdi. İkinci Hakem'in dokuz yüz yetmiş altı yılında ölümünden sonra tahta çocuk yaşta olan ikinci Hişam geçti. Böylece Endülüs Emevi Devleti'nde Hacip Muhammed bin Ebu Amir kontrol ele geçirdi. Bu sayede onun yerine geçen iki oğlu Abdülmelik ile Abdurrahman zamanlarını da içine alan Amirler dönemi başladı. İcraatlarından ismi konulmamış bir halife gibi hareket ettiği anlaşılan ve Mansur lakabını kullanan Muhammed bin Ebu Amir kendi adına para bastırdı ve hutbe okudu. Ölmeden önce kendi yerine oğlu Abdülmelik'in hacip olarak atanmasını sağladı. Böylece halife üçüncü Hişam üzerine kurduğu nüfuzunun oğlunun hacipliği sırasında sürmesini amaçladı. Abdülmelik babasının politikasını sürdürdü. Ülkenin ekonomik düzeyini yükseltti. bin sekizde ölümü üzerine haciplik makamına üvey kardeşi Abdurrahman geçti. Abdurrahman'ın aşırı ihtirası hem Amirler döneminin sona ermesine hem de Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılış sürecine girmesine yol açtı. Halife üçüncü Hişam'a yalnızca baş haciplik makamı kurdurtmakla kalmayıp aynı zamanda kendisini veliaht ilan ettirdi. Bu durum ülkede aleyhine var olan Emevi ve Sakabile muhalefetin harekete geçmesine yol açtı. Sakabileler köle tacirlerinden satın alınarak saraya getirilen Müslüman olmaları ve saray adapları öğrenmeleri sağlanarak değişik hizmetlerde kullanılan Fransız, Alman, İtalyan asıllı köleler. Sayıları kontrolsüz artan Berberi askerlerinin Kurtuba halkını rahatsız etmesi bin sekiz yılında genel isyana neden oldu ve Abdurrahman bin Ebu Amir öldürüldü. Halife üçüncü Hişam ise kayıplara karıştı. üçüncü Hişam'ın yerine geçen ikinci Muhammed, Süleyman ve dördüncü Abdurrahman gibi halifeler istikrarı sağlayamadı. Hazreti Ali taraftarı olarak da bilinen Hammudiler bin on altı yılında iktidarı ele geçirdilerse de onlar da otoriteyi kuramadı ve bin yirmi iki yılında halk tarafından sürüldüler.
Onların yerine geçmeye ve istikrar sağlamaya çalışan Emevi ailesi mensupları da başarılı olamadı. Bunun üzerine Kurtuba'nın önde gelenleri Emevi ailesinden olanları bütünüyle iktidardan uzaklaştırıp sürgüne gönderdi ve yönetimi kendi aralarında seçilecek bir meclisin yürütmesine karar verdiler. Böylece bin otuz bir yılında Endülüs Emevi Devleti sona ermiş oldu. Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılışı ile ülkede büyük bir otorite boşluğu oluştu. Bu da çok sayıda devletçiğin kurulmasına yol açtı. Bu nedenle söz konusu dönem Mülûkut Tavaif yani devletçikler adıyla anıldı. Bu devletçikler arasında kıyasıya bir mücadele yaşandı. Bu sırada Müslümanların her geçen gün daha zayıf düşmeleri Hristiyan kralların Endülüs'ü şehir şehir yeniden ele geçirmeye başlamalarına yol açtı. Özellikle bin seksen beş yılında Tuleytula'nın elden çıkması Müslümanlara büyük bir darbe etkisi yaptı. Bunun üzerine Müslümanlar iktidar kavgasını bir yana bırakıp birleşmenin yollarını aramaya başladılar. Emirlerden, bilginlerden ve halktan bu işe öncülük edenlerin aracılığıyla Kuzey Afrika'da hüküm süren Murabıtlardan yardım istedi. Murabıt hükümdarı Yusuf bin Taşfin Endülüs'e iki defa gelerek yardım etti ve bazı din bilginlerinin ve bazı emirlerin isteği üzerine Endülüs topraklarına kattı. altmış yıl süren Murabıt hakimiyetinin ilk yirmi beş yıl istikrarlı geçti. bin yüz kırk yedi yılında Murabıtların yıkılışı ile birlikte Endülüs'te karışıklıklar yeniden başladı. Endülüslerin yardımına Murabıtlardan sonra yine önde gelen kişilerin davetiyle bin yüz kırk yedi yılında Muvahhidler koştu. bin iki yüz on ikide Fransız askerlerinden oluşan bir Haçlı ordusu İkab Savaşı'nda Muvahhid ordusunu ağır bir yenilgiye uğrattı. Sonuç olarak Hristiyanların Endülüs şehirlerini ele geçirme faaliyetleri hız kazandı. Bazı emirler bu gelişmelerden sorumlu tutularak Muvahhidlere karşı isyan ettiler. Bu sırada Kuzey Afrika'da zor duruma düşen Muvahhidler Devleti'nin yıkılışı ile bin iki yüz yirmi dokuzda Endülüs'te onların hakimiyeti sona ermiş oldu. Hristiyan krallıkların işgallerinden yalnızca Muhammed bin Nasr'ın Gırnata'da kurduğu Ahmeriler Devleti kurtuldu. Bu devlet zor şartlara rağmen iki yüz elli yıl ayakta kalmayı başardı ve Endülüs'te İslam dünyasının son temsilcisi oldu. bin dört yüz doksan iki yılında Ahmeriler Devleti de yıkıldı. bin altı yüz doksan iki yılında ise tüm Endülüs halkı Hristiyan krallıklar tarafından buradan sürgün edildi. Ahmeriler Devleti Elhamra Sarayı gibi İslam mimarisinin en güzel eserlerinden birine hizmet vermiş olması bakımından büyük öneme sahip. İbn Hazm, İbn Rüşd, İbn Arabi, Muhammed bin Ahmet el-Kurtubi, Endülüslü büyük alimlerden bazıları.